Peki Milano günleri nasıl geçti?
Ya, çok güzel geçti. Milano'ya gittiğimde 30'lu yaşlarımın başındaydım. O da yine Neşe Erberk sayesinde oldu. İşte o ajansın sahibi Hakan Baykam. Hakan Baykam da kim biliyor musun? Bedri Baykam'ın kuzeni.
Hmm.
İtalya'da yaşıyor. Orada da işte model ajansı var. İtalya'dan geliyor, Türkiye'den model alayım çalışmak üzere falan diyor. Geliyor, Neşe'ye gidiyor. Kataloglara bakıyorlar. Beni beğeniyor. Neşe abla diyor ki bak İtalya'da böyle böyle ajans sahipleri geldi. Gel görüşmeye, istersen seni oraya yollayabilirim diyor.
Hı hı.
Tamam diyorum. Gittim görüşmeye. Çok istediler falan filan. Ama ben o zaman Türkiye'den ayrılamam. Niye ayrılamam? Çünkü Serseri diye bir dizi çekiyoruz. Sevgili rahmetli Osman Yağmurdere ile çalışıyorum ve sürekli oyuncuyum yani, rolüm var. Hakan diyor ki bir an önce gelmen lazım, bir an önce gelmen lazım, seni sunmam lazım falan filan. Ay nasıl olacak? Öyle gelmek gitmekle olmaz diyor. En az bir ay yaşaman lazım burada diyor falan filan. Eyvah nasıl olacak? Bir yandan da o kadar gitmek istiyorum ki yani bu benim hayatımın şansı olabilir. Rahmetli Osman abiye gittim. Osman abi dedim böyle böyle bir şey var. Ama dedim ben diziden ayrılmak istemiyorum. Ne olur 4 bölüm o Eylül okula gitti diye bir şey uydur falan dedim. 4 bölüm istiyorum senden. Bir aya tekabül ediyor. Tamam kızım dedi, yani ben senin şeyini, şansını dedi, yani dizide oynuyorsun diye şey yapamam, bu dedi uluslararası bir iş. Bizi de orada gururlandırman bizim de gururumuz olur dedi falan filan. Tamam dedi. Beni orada hemen Alican Yaraş'a yazdırdı. İpek Eylül okula gitti diye. Ben 4 bölüm yokum. Gittim mi İtalya'ya? İngilizcem zayıf. İngilizcem yok. Tanıdığım kimse yok. Allah bin kere razı olsun Hakan'la Gökhan'dan. Gökhan diye de bir kardeşi vardı. Türk olduğum için bana özel ihtimam gösterdiler. Her akşam beni yalnız bırakmadılar.
Peki öyle o dünya starlarından, dünya mankenlerinden öyle işbirliği yaptığın, beraber olduğun.
Hayır ama aynı kast kuyruğunda beklemişliğim var.
Ondan bahsediyorum işte.
Heidi Klum'la falan yani.
Evet.
Var yani.
Onlar da mı kuyrukta bekliyor?
Onlar da abi İstanbul gibi öyle kırmızı halı muhabbeti yok orada. Orada torpil de yürümüyor.
Onlar da geliyor, kuyrukta bekliyor.
Geliyor, elmayı alıyor eline, portfolyosu elinde, elmayı kemire kemire sırasını bekliyor.
Seçilmek için bekliyor. Enteresanmış.
Aynen.